Herkese merhaba, ben Ebe Sena Usta. Peki bugünün konusu ne olacak? NST olacak. NST cihazı nedir? Neden bağlanır? Biz orada neleri izliyoruz? Bununla ilgili konuşmak istedim. Çünkü hastanede gebelerime NST bağlarken oldukça endişe ve korku duyduklarını fark ettim. Ondan dolayı sizlere küçük bir açıklama yapmak istiyorum. NST cihazı nedir? NST cihazı bebeğinizin kalp atımlarını ve aynı zamanda hareketlerini ve bunlara paralel olarak da kasılmalarınızı izlediğimiz bir cihaz. Ne zamanlarda yapıyoruz? Gebeliğinizin 30. haftasından sonra yapmaya başlıyoruz. Kontrollerinizde ve hastaneye geldiğinizde sizi NST cihazına 15-20 dakika kadar bağlayarak bu izlemleri gerçekleştiriyoruz. Yani bunda endişelenecek, korkacak hiçbir şey yok. Eğer NST sonucunuzda herhangi bir problem görürsek hekimlerimiz ya da ebe arkadaşlarımız size bilgiler vererek yardımcı oluyorlar. Bu yüzden ne yapıyoruz? Endişe ve korku duymuyoruz. Hastaneye kontrollerimize gittiğimizde NST'mize güzel güzel bağlanıyoruz ve bebeğimizin oradan izlenmesine yardımcı oluyoruz. Stres yapmıyoruz. Bunun dışında hepinize sağlıklı günler dilerim. Umarım gebelerim de bir an evvel sağlıklı bir şekilde bebeklerine kavuşurlar. Görüşmek dileğiyle.